Herkese merhaba. Bu sefer güneşli değil hava, onu da söyleyelim ama <laughs> bayağı bulutlu, puslu, soğuk, eksi derecelere de gelen bir Eindhoven gününden herkese tekrardan selam.
<laughs> Evet.
Kayıp Gezginler kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, mevsim normallerinde bir havadan. <laughs> Bugün de yine dışarıda çekelim dedik. Bugünkü videomuzun konusu bize de aslında birkaç kere sorulduğu için bu videoda anlatmak istedik. Hollanda'ya gelmeden önce valizinize neler almanız gerekiyor, neleri almanıza gerek yok. Birazcık bunlardan bahsedeceğiz.
Aynen öyle. O zaman ilkinden başlayalım. Havadan da bahsediyorken özellikle aklınıza da gelecek ilk şey tabii ki yağmura dayanıklı kıyafet ve ekipmanlar. Yani bu tabii ki elinizde varsa getirmekte çok büyük fayda var ama hani burada yok değil tabii ki. Buradan da her şeyi alabilirsiniz.
Evet.
<laughs> Ama fiyatlar takdir edersiniz ki daha pahalı olacaktır Türkiye'den alacağınız bir yağmurluk, bot, su geçirmeyen veya o tarz başka türlü ekipmanlar için. Burada da bizim aklımıza gelen ve hani keşke getirseydik dediğimiz veya önceden getirdiğimiz şeyler aslında bir böyle yaz kış demeden kullanabileceğiniz bir yağmurluk. Çünkü fark etmiyor hangi mevsimde olursanız olun bir anda hava kapatıp yağmur yağabiliyor. Çok örneği var. Belki <laughs> video bulursak da koyarız ama yani Temmuz'da.
Evet. Umarım bugün olmaz yalnız.
Bugün artık kar havasına girdik, o yüzden sanmıyorum ama <laughs> hani öncesinde Temmuz ayında bisiklet turumuzda bile bir anda günlük güneşlikken böyle havanın kapatıp üzerimize bir anda boşalttığı yağmuru oldu.
<laughs>
O yüzden hani ince bir yağmurluk, onun dışında su geçirmeye daha dayanıklı olan bir kalın mont, kas tüyü olabilir, yani daha kalın bir şey olabilir.
Aynen. Evet.
Çünkü hava soğuk olduğunda da yine yağmur yağıyor, fark etmiyor.
Evet.
Su geçirmeyen ayakkabı, <laughs> aynen.
Bir de ayakkabı özellikle, aynen.
Kumaş bir ayakkabı tabii ki yine kullanılıyor ama yani su geçirmeyen bir ayakkabı özellikle bir yılın neredeyse çoğunda yine kullandığınız ve takdir ettiğiniz bir özellik oluyor ayakkabıda.
Evet. Aslında bu söylediklerimiz yalnızca Hollanda'ya yaşamaya gelmeden önce değil ya, bu kısım özellikle.
Evet.
Turist olarak geliyorsanız da aslında aklınızda bulundurmanız gereken şeyler. Hatta bu sabah annemle konuşuyorduk işte böyle bir video <laughs> çekeceğiz diye. O da şey söyledi, evet ya gezdiğim bütün ülkelere baktığımda gerçekten Hollanda bu konuda çok ön plana çıkıyor. Hani bir anda hava inanılmaz değişebiliyor. O yüzden hem kat kat giyinmek hem de yağmura dayanıklı kıyafet getirmek çok önemli. <laughs> Bu kıyafet konusunu bitirmeden aslında şunu da söylemek istiyoruz. Çok böyle aşırı işte şık giyinme ya da hani çok resmi giyinme olayı çok fazla yok burada. Tabii ki gittiğiniz işe göre değişir ama günlük yaşamınızda daha böyle spor kıyafetler alıp kat kat giyebileceğiniz şeyler alırsanız daha rahat edersiniz diye düşünüyoruz.
Hatta ona ek olarak da mesela hani gündelik yaşamla alakalı bir ayrıntı. Şu ana kadar hani belki yaşayanınız olmuştur, olduysa da yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Ama biz en azından herhangi bir restorana, kafeye gittiğimizde korona dönemi dışında hiçbir şekilde hani kıyafetimizden dolayı alınmadığımız veya bir farklı hissettiğimiz ve gerildiğimiz bir durum olmadı. Genelde yani kıyafet en son düşünülen şey bile <laughs> olabiliyor yani gündelik hayatta burada.
Evet. Kimse fark etmiyor yani.
Ekipman ve kıyafet kısmında aslında son ekleyebileceğimiz şey ise hani göz, benim için özellikle yaşadığım bir şey. Gözlük ve lens durumu. Lensi ben buraya geldiğimde bırakmıştım. O yüzden hani onunla ilgili çok fazla diyecek bir şeyim yok ama gözlükle alakalı burada bir gözlük almanızla Türkiye'de alacağınız gözlüğün fiyatı ve kalitesine baktığınızda hani bir farklılık olacaktır. Eğer bir gözlüğünüz varsa ve eskiyse hani ya onu gelmeden önce değiştirmeniz iyi olabilir. Veya eski başka bir gözlüğünüz varsa yedek olarak onu da yanınıza alabilirsiniz. Çünkü hani herhangi bir durumda kırılması, kaybolması gibi kullandığınız gözlüğün burada yaptırmak vakit açısından da birazcık daha böyle hızlı olmayabilir. Çünkü genelde servis bizim burada birazcık fark ettiğimiz kadarıyla en azından Türkiye'dekine göre daha yavaş ilerliyor.
Bence bir sonraki konuya geçebiliriz artık.
Hı hı.
Bu da ilaçlar. Burada tabii ki ya ilaç ve vitaminler, evet.
İlaç ve vitaminler yani.
Videoda aslında bahsettiğimiz her şeyi online olarak da buradan sağlayabilirsiniz ya da gidip hani buradan bulabilirsiniz normal zamanda, kapalı olmayan zamanda, ama sadece daha kolaylık olsun diye söylüyoruz.
Hı hı.
Hani burada yok diye bir şey yok yani, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ama eğer kullandığınız özel ilaçlar varsa, bazen mesela Türkiye'de reçeteyle satılmayan ilaçlar burada reçeteyle satılıyor olabiliyor. Öyle zamanlar içinde gerçekten önce aile hekimine gidip o reçeteyi yazdırmanız gerekiyor. İşte eczaneye sonradan hani onun ataması gerekiyor, gitmeniz gerekiyor vesaire. Hani o açılardan birazcık daha uğraştırıcı bir süreç olabilir. O yüzden yanınızda hani getirebilirsiniz ilaçlarınızı diye düşünüyoruz. En azından hani 1-2 aylık ilaçları getirdikten sonra aile hekiminizle konuşup zaten hani onun da yazmasını sağlayabilirsiniz.
Evet. Aynen. Bunu hatta bir ek olarak tabii ilaçlar birazcık gümrükle alakalı da hassas bir konu olduğu için hani kullandığınız ilaçların reçetesinin yanınızda olması, bir de hani gümrük kurallarına da bakabilirsiniz.
Evet.
Biz de bilmiyoruz hani doğrudan bizim sözümüzü tavsiye olarak almayın ama en azından hani ilaç konusunda bir araştırma yapın.
Evet, aynen öyle. <chuckles>
Hani ne kadar getirebiliyorsunuz yanınızda. Sonuçta hani bavul ticaretine de dönmesin olay ama yani kullanacağınız kadarını en azından birkaç hani dönemi de kapsayacak şekilde getirirseniz o reçete durumunu burada düzenli hale getirene kadar en azından yanınızda bir stok olmuş olur.
Ha tabii, evet. <chuckles> Aynen. Vitaminlere gelecek olursak da <chuckles> bu genelde aslında bizim hiç düşünmediğimiz bir şeydi. Çünkü Hamiyet teyze, Berkay'ın annesi, her zaman bize bütün vitaminlerimizi getiriyordu. Yani kendisi de kimya mühendisi olduğu için hani içinde neler olmalı, hangileri iyi, hangileri kötü bizim hiç düşünmemiz gerekmeyen şeylerdi.
Evet.
Ama tabii ki koronadan dolayı bu sene istediğimiz kadar görüşemedik. Hatta yeni böyle 1-2 hafta önce hani D vitamini almaya çalışıyoruz. Sürekli telefonda böyle sorup duruyoruz hani bunu alabilir miyiz, şunu alabilir miyiz? Ama hani burada gerçekten bizim tam olarak istediğimiz bir D vitaminini bulmak çok zor geldi mesela. Hani böyle bir şey hiç beklemiyorduk.
Evet.
Şu ana kadar bilmiyorduk, hani her şey burada da vardır diye düşünüyorduk ama.
Yani cidden aynen öyle. Hani bazen her şey burada vardır gibi düşünüyorsunuz. Var ama yani işte şu kadar mikrogramı olsun, şöyle bir detayı olsun falan diye detayına girdiğinizde tam istediğiniz, ben yardım edeyim.
Evet. Pardon, çok yorulduk oğlum.
<laughs> Yani birazcık detayına girdiğinizde olayların belki istediğiniz, tam istediğiniz hani Türkiye'de kullandığınız şeyi bulamayabiliyorsunuz.
<chuckles>
O yüzden hani bunları da yine birazcık daha tedarikli gelmek en azından kolay olabilir. Yani çok önemli, yani hayati bir durum değil tabii ki ama özellikle D vitamini diyelim.
Evet. Evet.
Biz birazcık eksikliğini belki psikolojik, belki fizyolojik olarak hissettik hani uyku anlamında falan.
Yani bence belli oluyor D vitamini.
Evet, çok açıklamaya da gerek yok yani hani herhalde güneş görmeyeli bayağı oldu.
<chuckles> Aynen.
Fiyat olarak da kat kat daha ucuz Türkiye'deki.
Ha, o kesinlikle.
Hani 3-5 kat değil herhalde, 10 kat mı bilmiyorum.
Bayağı onu koyarız yani.
Abartmayalım, fiyatlarını koyarız.
Gerçekten şok olmuştuk yani, inanılmaz bir fark var.
Evet, yani aynı ürünün belki daha az kaliteli olanı burada kat kat daha pahalı tabii ki.
Evet. Aynen.
Ses umarım gök gürültüsü değildi. <laughs>
Oh.
Umarım yağmaz.
Göreceğiz.
<chuckles> Zaten çok da fazla bir şey kalmadı. Ya bu aslında yani çok böyle yeni bir şey değil. Wow bir şey söylemeyeceğim ama Türkçe kitap tabii ki burada bulmak daha zor oluyor. O yüzden kitaplarınızı da eğer yeriniz varsa yanınızda getirmenizi öneririz. Yani biz şöyle yapıyoruz. Ben gelirken mesela hani böyle hani birkaç tane getirmiştim. Sonra her gelen böyle <chuckles> yavaş yavaş kitap getiriyor.
Evet, onu söyleyecektim ben de. Gelen arkadaş, akraba falan kim varsa hani 2-3 tane 2-3 tane getirttirirseniz.
Aynen. <chuckles> Aynen, çünkü yer kaplayan şeyler.
Meriç bayağı getirmişti galiba bir Christmas'ta sana, sağ olsun.
Evet, doğru. <chuckles> O bayağı pişmaniye falan da getirmişti.
Evet, canım çekti. Neyse. Bunun dışında yine ekleyebileceğimiz bir şey elektronik cihazlarınızın aksesuarları ve servisi olabilir. Yani burada tabii ki elektronik cihazların fiyatları, yani telefon olur, bilgisayar olur, tam yani kıyaslamasını bilmiyoruz. Belki vergilerden dolayı daha ucuza gelebilir. Onunla ilgili çok bir bilgi sahibi değiliz.
Evet.
Ama en azından onlarda kullandığınız işte kap, kablo, yani öyle detaylar, aksesuarlar diyelim veya herhangi bir kırık, arızalı bir cihazınız varsa hani onun servisi tabii ki yine tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'de daha ucuz.
Evet. Aynen, yani ben telefonumun mesela camını kırdığımda hani Türkiye'de yaptırdığımda gerçekten burasıyla çok büyük fiyat farkı oluyor ve yani ya da telefon kabı aldığımda aynı kalitede bir kap için hani burada çok daha fazla paralar ödemeniz gerekirken Türkiye'de daha ucuza hem servisini hem bu tarz aksesuarlarını alabiliyorsunuz. Ama tabii ki buradan da sağlayabilirsiniz.
Evet.
Sadece daha ucuz oluyor. O yüzden eğer öyle bir imkanınız varsa Türkiye'den getirebilirsiniz. Bu arada kıyafet kısmını da unutmuşuz. Şu anda birazcık elimiz donunca <chuckles> söyleyelim dedik. Yani eldiven. Eğer bisiklete binecekseniz bence yaz dışında bütün mevsimlerde elin üşüyor değil mi bisiklet?
Evet.
Benim öyle oluyor. Benim üşüyor yani.
Hani baharın başında ve sonbaharın sonlarına doğru, yanlış söyledim ama
Aynen. Sonbaharın başından ilkbaharın sonlarına kadar gerçekten bisiklete binerken eğer 10 dakikadan fazla biniyorsanız elleriniz üşüyor yani.
evet.
Hani ona uygun bir eldiven getirirseniz gerçekten rahat edersiniz. <chuckles> Yiyecek içecek konusunda burada duymuşsunuzdur yani Türk marketler oluyor ya da işte pazarlara gidebilirsiniz. Biz Rotterdam'da çok gidiyorduk. İşte o yüzden hani oralardan baklagil vesaire hani bulabiliyorsunuz. Türkiye'den getirmenize gerek yok eğer çok sevdiğiniz, böyle aşırı sevdiğiniz bir şey yoksa. Burada bulunamayan mesela benim çok özlediğim zeytin oluyor. O yüzden annem babam <laughs> gelirlerken genelde zeytin getiriyorlar bize.
Evet. Yani vakumlatıyorlar bir de hani.
Evet. <chuckles> Rahat oluyor yani.
Çünkü normalde buradaki zeytinler şey oluyor, konserve oluyor ya da hani küçük küçük paketlerde böyle marketlerin daha aperatif zeytini gibi oluyor.
Evet.
Yani kahvaltılık böyle yarım kilo alabileceğiniz bir zeytin yok. O yüzden onu da aslında özledik.
Evet.
Cidden Emine teyzeyle Levent amca getirirdi her gelişinde.
Evet.
Ama bu zeytin konusuna girmişken birkaç da böyle hatırlatma yapalım.
Artık.
Avrupa Birliği'nde zaten fark etmişsinizdir geldiğinizde daha önceki zamanlarda belki. Özellikle süt ve süt ürünü getirmek yasak. Bunun hayvan ürünü, pardon, hayvan ürünü, yani buna süt ve süt ürünü de dahil getirmek yasak.
Genel hayvan ürünü galiba. Aynen.
Yani peynir olur, et olur, pastırma falan. Canım da çekti söylerken ama hani bunları sokmak yasak ve hani Yasal olarak nasıl yaptırımları var bilmiyoruz ama aklınızda olsun.
Aynen.
Hani küçük bir şey de olsa, sandviç arası da olsa ya da kutuda kiloluk da olsa alabilirler ve herhangi bir şekilde pasaportunuza da bir işlem uygulayabilirler.
Alabiliyorlar bazen.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim de başımıza gelmedi ama en azından hani korktuğumuz için size de paylaşalım, aklınızda bulunsun yani bu konuda.
Evet. Biz korkuyoruz yani. <chuckles>
Yine yiyecek, içecek konusunda bir küçük detay yine bahsetmişti Irmak, bulabiliyoruz bazı şeyler, yani çoğu şeyi Türkiye'de kullandığımız derken.
Evet.
Mesela Albert Heijn'da en azından bildiğimiz kadarıyla Doğuş çay mıydı, Çaykur muydu? Turist çayı.
Bilmiyorum. Adı turist çayı.
Bakarız yani hangisi olduğuna.
Ama güzel yani bence.
Güzel yani siyah çay var böyle kiloluk paketli.
<chuckles>
Aynı zamanda bir de Türk kahvesi var, onu kullanmadık açıkçası.
Evet.
Çok zaten burada içmemiştik. Neyse ama Türk kahvesi ve çay en azından hani tek bir marka olarak, tek bir ürün olarak marketlerde bulabiliyorsunuz. Hatta Türk marketlerinde belki daha detaylı, daha çeşitli ürünleri olabilirdi.
Olabilir. Biz açıkçası çok şeyini duymuyoruz yani hani baklagilleri vesaire zaten normal hani diğer marketlerden alabildiğimiz için çok fazla Türk markete gitme ihtiyacı duymuyoruz. Çünkü zaten yediğimiz şeyleri bulabiliyoruz ya da
Bir de evimizin yakınlarında da hani olsa belki farklı olabilirdi.
evet olmadığı için.
Bir de pandemi dönemi falan hani çok fazla dışarıda çıkmadığımız için.
Aynen. Evet.
Ama yani dediğimiz gibi çoğu ürün bulunabiliyor.
Aynen yani bazen çünkü bize Türk marketleriyle ilgili sorular gelebiliyor. Ya biz de gitmediğimiz için hani bilmeden bir şey söylemek istemiyoruz. Eğer bileniniz varsa hani güzel olanları aşağıya bırakabilirsiniz başka başka şehirlerdekileri.
Biz de bilelim hem de. <laughs>
Aynen belki biz de gideriz. Buraya eğer taşınmak için geliyorsanız muhtemelen yastık, yorgan vesaire onlara da ihtiyacınız olacaktır. Biz yorgan getirmiştik açıkçası ama yani aslında getirmenize de gerek yok. Yani burada hani Ikea'ya gidip ya da hani o tarz yerlere gidip alabilirsiniz. Online da söyleyebilirsiniz. Hani rahatça sağlayabilirsiniz onları buradan.
Fiyat farkı tabii ki oluyor ama en azından hani eğer valiz anlamında kısıtınız varsa ki çoğu zaman olabilir.
Evet. Evet.
Yorgan, yastık gibi böyle <laughs> daha havaleli şeyler, yer tutan şeyler burada bulunabiliyor.
Yer tutan, aynen. <chuckles>
Fiyat farkı da çok hatırlamıyorum. Yani IKEA ürünleri çok farklı olmuyor açıkçası.
Evet. Bazı ürünler farklı olmuyor gerçekten. Ya da hani onun dışında daha küçük mobilyaları zaten muhtemelen getiremezsiniz hani eğer bavulla geliyorsanız. Aslında benim buradaki bir arkadaşım şey yapmıştı. Türkiye'den gemiyle yollatmıştı. Çünkü daha yeni eve taşınmışlar. Sonra buraya taşınmaları hani <chuckles> belli olunca gemiyle bütün eşyalarını yollatmışlardı.
Evet. Konteynerla yani, değil mi?
Aynen böyle şeyler yapılabiliyor ama eğer hani siz bavulla gelecekseniz mobilya konusunda mesela buraya daha önceden de bahsetmiştik. İkinci el şeyleri, uygulamaları olabiliyor. Marktplaats vesaire gibi. Hani oralardan da rahatça sağlayabilirsiniz öyle şeyleri.
Hatta buna ek olarak ev kiralayacaksanız da bazı evlerin hatta eşit de olabilir oranı tam bilmiyoruz ama mobilyalı evler de olabiliyor.
Evet, bizim eski ev gibi.
Onların, bizim eski evimiz mesela mobilyalı bir evdi.
Aynen.
O yüzden böyle hani alma derdine de çok girmemiştik küçük detaylar dışında.
Evet, bu arada bitkilerimiz konusunda da bir güncelleme verelim. Aşağı yukarı hepsini yani pencerenin kenarından çektik.
Bir de evde birazcık daha ısınınca havaların ısınmasından dolayı birazcık kendilerine geldiler. Verdiğiniz bütün yani öneriler için de çok teşekkür ederiz. Özellikle deve tabanının şeylerini, <laughs> yapraklarını spreylemeye başlayınca bir kendine geldi. Şu an çok mutlular yani hepsi. Aman nazar değdirmek istemiyorum.
Evet.
Ama çok teşekkür ederiz yani. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki sizin için de faydalı bir video olmuştur. Burada gelip yaşayanlar hani eğer bizim bahsetmeyi unuttuğumuz şeyler varsa aşağıya eklerlerse hem herkese faydası dokunur.
Hem de biz de bir şeyler öğreniriz belki.
Aynen. <laughs>
Uygulamaya öyle devam ederiz.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve de bunun gibi videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.